Merhaba sevgili izleyiciler, CeBIT Fuar turumuz devam ediyor ve şu an yeni bir ürün tanıtacağız. Bu da Dell'in yeni ürünü, Dell XPS13 adlı ürün. XPS13 daha önce de böyle model bir ürün vardı. Bu tabii yeni bir ürün. Oldukça yeni çıktı. Yaklaşık 2 hafta önce piyasaya çıktı. Bunun en büyük özelliği Intel'in 5. nesil Core i7 işlemcisine sahip olması. 5500U adlı bir işlemci var. 3 GHz frekansında. 8 GB RAM var. 256 GB SSD var. Ve Intel'in HD 5500 grafik yongası var. HD 5500 grafik yongası ile günümüzün birçok oyunu çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Tabii ki bu ürün özelliği sadece bununla sınırlı değil. Dokunmatik bir ekrana sahip. 13.3 inç bir ekran var. Yalnız bu 13.3 inçlik ekran 11 inçlik bir kasanın içinde monte edilmiş. Zaten bunu görüyoruz. Şurada neredeyse hiçbir, yani çok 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 ince bir çerçeve var. Dolayısıyla 11 inçlik bir kasanın içine 13.3'lük bir ekran sığdırılmış. Bu ekranın diğer bir özelliği 3200 x 1800 çözünürlüğüne ulaşması. Bu esasında oldukça önemli bir özellik. Çünkü Dell buna Ultra Sharp QHD diyor ve buradaki piksel yoğunluğu 276 ppi. Bunun anlamı oldukça keskin ve net görüntüler oluşturması. Zaten renklere de baktığımız zaman oldukça iyi renkler verebiliyor. Ürün sadece 9 mm, yani en ince tarafı 9 mm kalınlığında, en kalın tarafı da 15 mm. Ve böyle baktığımız zaman da sadece 1.18 kilogram ağırlığında. Son olarak şunu söyleyeyim. Dell'in bu ürünü XPS13 dünyanın en ince 13 inç notebook sistemi.